Selamlar, Sağlıkla Gülümse'ye hoş geldiniz. Yepyeni bölümde daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün konumuz sosyal anksiyete ve toplumsal kaygı ile baş etme yolları. Konuğum uzman klinik psikolog Elif Yalçınalp. Elif, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın Elif?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler Elif. Öncelikle davetimi kabul ettin, geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdın. Şimdi bu önemli bir konu. Çünkü toplumda sen de bir psikolog olarak karşılaşıyorsun. Ben de hekim olarak gelen hasta profilinden çok fazla karşılaşıyorum.
Hı hı.
Toplumsal kaygı, anksiyete, sosyal anksiyete çok fazla gördüğümüz, danışanlarından da çok fazla görüyorsundur.
Hı hı.
Biraz bunu konuşalım dedik bugün. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Sosyal anksiyete nedir? Toplumsal kaygı nedir? Bize biraz tanımlarını yapabilir misin?
Tabii ki sosyal anksiyete dediğimiz durum bir kişinin sosyal durumlarda veya sosyal ortamlarda aşırı kaygı, korku ve endişe hissetmesi halidir. Bu kaygı toplumun kişiyi olumsuz yargılama korkusunu da aslında içerir. Kişi toplumun kendisini yargılayacağından, eleştireceğinden veya küçümseyeceğinden korkarak kendinde bir kaygı hisseder. Bu genellikle sosyal ortamlarda daha çok karşımıza çıktığı için buna sosyal kaygı, sosyal anksiyete olarak tanımlandırıyoruz.
Tabii ki bunun belirtileri vardır, değil mi?
Hı hı.
Sosyal ortama girdiğinde terlemeler, <laughs> tansiyon yükselmesi vesaire.
Tabii ki.
Ne tarz belirtiler görebiliyoruz böyle kişilerde?
Kaygı genellikle insanda kendini hem fizyolojik olarak hem de psikolojik olarak belirtilerle gösteriyor. Bu belirtiler terleme, titreme, kalp çarpıntısı, baş dönmesi, mide bulantısı, hatta bayılma korkusunu da içeriyor. Çünkü dediğimiz gibi insan sosyal ortama girdiğinde sosyal anksiyetesi olan kişiler kendini gözler önündeymiş gibi hissederler. İnsanlar onu yargılayacağına, hakkında bir şeyler diyeceğine veya rezil olacağı düşünceleri zihninden geçtiği için bu da insanlarda bir korku uyandırıyor. Belirtileri bu şekilde tanımlandırabiliriz.
Karnıma ağrılar giriyor, değil mi? Kramplar giriyor diyebilir.
Evet. Tabii.
<laughs> Peki nedenleri nelerdir? Birazcık da nedenlerini açabilir miyiz Elif?
Aslında gerçekten bir genetik yatkınlık, genetik faktörler bence etkiliyor bu tarz anksiyete bozukluklarını. Çünkü bir kişinin ailesinde veya ebeveynlerinde illa sosyal kaygı olması gerekmiyor. Herhangi bir kaygı bozukluğu, herhangi bir anksiyete bozukluğu geçmişi varsa kişide bu yatkınlık daha ihtimali artıyor. Bununla birlikte beyinde bazı kimyasalların dengesizliği anksiyete bozukluklarına yol açabiliyor. Mesela dopamin ve serotonin gibi hormonlar dengesizse gerçekten anksiyete bozukluklarını tetikleyebilen bir durum oluyor. Bunun dışında psikolojide yer alan bir psikodinamik teori diye bir teori var aslında. Bu teoriye göre aile dinamikleri ve yetiştirilme tarzı önemli bir etken oluyor. Çocukluk döneminde daha yargılayıcı, daha eleştirel, daha mükemmelliyetçi bir ebeveynlerle büyümüş bir birey varsa yetişkinlik döneminde bu kişiler sosyal anksiyetesi veya herhangi bir daha yaygın anksiyete bozukluklarını daha fazla tetikleyebiliyor. Bunları yaşama ihtimali daha da artıyor.
Bununla birlikte ailenin hem daha fazla mükemmelliyetçi oluşu, hem yetersiz destekte bulunması, hem de başka çocuklarla, başka kişilerle bu bireyi karşılaştırması kişinin kendine olan güvenini de kendi değerini de zedeleyen bir durum oluyor ve kaygısı daha fazla yükseliyor.
Aslında ailelerin çok bilinçli olması lazım bu konuda.
Evet.
Çocuklarını işte küçük işte 6 yaşa kadar, 7 yaşa kadar bilinçaltında bu tarz şeylerin kodlanması çocuğun ileriki dönemlerde bireyin işte böyle anksiyete sahibi, kaygı sahibi bir birey olmasına sebep olabiliyor, öyle değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Karşılaştırması mesela arkadaşım bu notu almış, sen niye bu notu aldın demesi bile başlı başına tek bir olay bile bilinçaltına kodlanıp böyle şeylere sebep olabiliyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Mutlaka, kesinlikle. Çünkü kişinin hem kendilik algısını hem de toplumdaki kendilik algısını etkileyen bir durum oluyor. Bu sefer kişi hem kendinden emin olamıyor, hem kendini çok fazla sorguluyor, hem toplumdaki kendisini çok fazla aslında sorguluyor. Bir hareket yaptığında, bir şey söylediğinde rezil olur muyum? İnsanlar benim hakkımda ne düşünür? Ailem benim hakkımda ne düşünür? Bu sefer bu tarz toplumu daha fazla gözün önünde bulundurduğu için kendilik değerleri, kendilik algıları daha zedeleniyor. Kendine olan güvenleri daha da azalıyor aslında.
Aslında aileyle beraber hani hep şunu derler ya, etrafınızdaki 5 kişinin ortalamasıdır.
Hı hı.
Etrafında en çok, değil mi? En çok zaman geçirdiğin kişilerin özellikleri de bunu etkiliyor olabilir mi sence?
Evet, çünkü gerçekten bu sefer karşı taraftan da etkilendiğimiz bir durum da oluyor. Hem sosyal kaygıda bu gerçekten de önemli bir şey.
Yani ister istemez sinir sistemi bile etrafındaki kişilere göre yani beyin hücreleri bile ona göre sinaps oluşturuyor. Öyle değil mi?
Evet.
<laughs> Bir süre sonra ne kadar hani hayatınızdaki 5 kişinin ortalamasısınız derler ya, çok doğru gerçekten.
<chuckles>
Sürekli karşınızda mesela anksiyete sahibi birini gördüğünüz zaman siz ister istemez bir süre sonra etkileniyor olabilirsiniz.
Evet, etkileniyor.
Şimdi tabii ki bu bireyler herhalde biraz görünür olmak istemiyorlar. Yani bu biraz onların daha içe kapanık, karamsar ve yalnız olmasına sebep oluyor aslında, değil mi?
Evet.
Daha depresif olmasına neden olabiliyor.
Evet.
Peki sosyal medyanın sosyal anksiyete üzerine etkisi var mı?
Evet, mutlaka. Çünkü şu an gerçekten bir sosyal medya çağında yaşıyoruz ve hepimizin gerçekten bir sosyal medya mecrası, bir platformu var.
Evet.
Sosyal anksiyete yaşayan kişiler sosyal medyada karşı tarafın onayına çok fazla ihtiyaç duyuyorlar. Paylaştıkları gönderiler olsun, yazılar olsun, karşı tarafın değerlendirme korkusunu da çok fazla duyuyorlar. Bu sefer bir onay ihtiyacı hissediyorlar ve karşı taraf eğer kişiyi eleştirdiği zaman, olumsuz bir dönütle geldiği zaman aşırı hassaslaşabilip bu konuyla ilgili daha fazla korku, daha fazla kaygı hissediyorlar. Ve bununla birlikte şunu da aslında değinebiliriz. Sosyal medyada paylaşılan hayatlar bazen gerçekten gördüğümüz kadar mükemmel hayatlar olmayabiliyor.
Evet. Evet.
Bu sefer kişi kendini karşılaştırmaya da giriyor. Küçüklükte bahsettiğimiz aile karşılaştırması gibi.
Evet.
O bunu yapmış, ben yapamadım. O bu kadar başarı elde etmiş, ben edemedim gibi kendinde bir yetersizlik duygusu oluyor. Ve bununla birlikte şu da çok önemli bir şey. Sosyal medyada çevrimiçi sanal gerçeklik diye bir şey var.
Kişi sosyal medyada konuştuğu kişilerle daha rahat konuşabiliyor, sosyal anksiyetesi olan kişiler. Çünkü jestlerini, mimiklerini kullanmıyor. Sadece klavyede yazdığı harfler, kelimeler önemli oluyor.
Evet, evet,
Bazen arkadaşına, ailesine bile yazdırabiliyor.
evet.
Ama bu kişiyle gerçek hayatta konuştuğu zaman kaygısında, anksiyetesinde bir artış oluyor. Çünkü kendi olarak konuşmak zorunda. Yani sosyal medya hem avantajlı oluyor sosyal kaygısı olan bireyler için hem de dezavantajlı oluyor. Bu yüzden bu tarz bireyler için sosyal medya biraz daha sınırlı, biraz daha düzenli kullanılmalı gerektiğini düşünüyorum ben.
Yani aslında dengede tutmak lazım.
Evet.
Çok izole, çok içine kapanık bir birey birazcık sosyalleştirebiliyor.
Hı hı. Evet.
Aslında sosyal, yani alıştırıyor böyle ama bir taraftan da hayatın hep orada geçiyorsa normal ilişki kurmayı unutuyorsun bu sefer de, öyle değil mi?
Evet.
O zaman oradan şeye geçelim. İnsan hayatını nasıl etkiliyor toplumsal kaygı?
Toplumsal kaygı insan hayatını çok fazla yönden etkiliyor. Önce ilişkiler açısından bakalım. Gerçekten sosyal kaygısı olan bireyler tanımadıkları insanlarla tanışmaya çok fazla çekiniyorlar. İlk iletişim kurmak olsun, karşı tarafı dinlemekten bile çekiniyorlar. O an çünkü anda kalmak diye bir tabir var ya, bunu yapamıyorlar. Bu sefer hep ileride ne düşünecek, ne yapacak, hep bir gelecek odaklı oldukları için tanımadıkları insanlarla iletişim kurmak çok zor oluyor. Tanıdıkları insanlar da bir noktada öyle. Derin ve anlamlı sohbetler edebilmek güçleşiyor.
Evet.
Bu sefer kişi daha fazla konuşamadıkça yalnızlaşma hissi oluyor. Daha depresyona, daha ileriki psikolojik rahatsızlıklara itebiliyor kişiyi. İş yaşamında da aynı şekilde. Eğer kişi gerçekten bir toplulukta çalışıyorsa, bir insanlarla olan bir işi varsa sunum yapma olsun, yöneticisiyle konuşma olsun, patronuyla bir toplantı planlama olsun, bunlar da zorlaşıyor. Çünkü yine insanlar, yine toplumla aslında ilgilenmesi gereken bir durum olurken kişi bu sefer kendi kariyer gelişiminde de bir yetersizlik hissedebiliyor.
Evet. İşte o zaman da ne oluyor? Görünür olmak istemiyor. Bu da biraz aslında pasifliğe, bazen başarısızlığa da sevk edebiliyor.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Aslında ben hayatta her şeyin çok dengede olması gerektiğine inanıyorum. Yani birazcık kaygı da bence gerekli bazı şeyleri yapabilmek için.
Hı hı.
Ama bunun aşırısı işte olayı dengesi saparsa bambaşka yönde sapabiliyor. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi kişi sosyal anksiyeteyle nasıl baş edebilir?
Öncelikle gerçekten kişi sosyal anksiyetenin varlığını ve kendisinde bu kaygıyı tamamen kabul edebilmeli ve bunu normalleştirebilmeli. Çünkü biz bundan kaçtığımız zaman, kaçındığımız zaman aslında halının altına süpürmüş gibi oluyoruz.
Evet, doğru.
Çünkü kaçtığımız şeyler hep deriz ya hayatta daha çok beni buluyor diye. Bu bir noktada aslında böyle adlandırıyoruz.
Evet.
Biz o durumla yüzleşmedikçe, onu çözmedikçe hayatımızda çözelim diye karşımıza daha fazla çıkıyor.
Ve kaygı gibi durumlar kaçındıkça ve biz bunlardan kaçtığımız zaman çözümlenebilen bir durum olmuyor. Biz terapilerde de aslında bu kaçma ve kaçınma davranışlarının üstüne gidiyoruz. Öncelikle gerçekten bunu bir kabul etmek gerekiyor. Bunun dışında geçici kaygı teknikleri var. Buna hepimizin bildiği bir derin nefes alma, gevşeme teknikleri. Kaygılandığımız zaman ilk başvurduğumuz şey bir derin nefes alalım. Bir 10 saniye nefesimizi alalım, 10 saniye verelim gibi bir nefes teknikleri etkiliyor. Fiziksel egzersiz yapmak da kaygıyı yönetme konusunda etkileyen bir durum. Çünkü spor da gerçekten kaygı gibi durumlarda baş etme mekanizması olarak kullanılabiliyor. Ve sosyal beceri eğitimi diye bir durum var. Bu sosyal beceri eğitimi bizim kişilerin sosyal becerilerinin gelişmesinde önemli bir rol oynuyor. Biraz evvel dediğim gibi bir kişiyi dinleme olsun, kendimizi kısa kısa tanıtma, ufak ufak sohbetler, bu gibi durumlar sosyal beceriler aslında. Bunları biraz daha böyle ufak olarak, daha kaçmadan, biraz daha kaygımızın üstüne giderek yaptığımız zaman biraz daha geçici olarak bunlarla yüzleşiyoruz, baş edebiliyoruz. Eğer gerçekten baş edemediğimiz durumlar olduğunda da psikolojik destek ve terapi oluyor.
Aslında her şeyin başı ben evet bir kaygım var, yüzleşmek.
Hı hı.
Yani böyle bende böyle bir sorun var. Çoğu kişi reddediyor.
Evet.
Değil mi? Yani bunu görmezden geliyor ya da umursamıyor. Bu şekilde yaşamaya alışmış. Halbuki hayatındaki pek çok dinamiği o kadar çok etkiliyor ki. İşindeki başarıyı, duygusal hayatını, insanlar bu kaygı nedeniyle aşk yaşayamıyorlar mesela.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Mesela sürekli bir terk edilme korkusu. Öyle bir kaygısı var. Ya da işte karşısındaki insana karşı kendini yetersiz hissetme kaygısı.
Hı hı.
Öyle değil mi? Bu kişilerin hani kendilerini açık ifade etmelerine de engel olabiliyor.
Evet.
O yüzden de hani iş hayatında o şekilde, iş hayatında ki başarısızlığın da sebebi olabiliyor. Sunum yapamıyor mesela.
Hı hı.
Öyle değil mi? O yüzden de hem iş hayatında, özel hayatında ve kişinin bir toplum içinde yaşıyorsun sonuçta.
Aynen öyle.
Yani insanla ister istemez karşılıklı konuşman, iletişim kurman gerekiyor.
İletişim kuruluyor.
Ve kaygılandığın her şey seni bir süre daha toplum içerisinde yapayalnız ve izole bir birey haline getiriyor.
Evet, daha depresif, daha yalnız hisset.
Öyle değil mi? Ve bu da daha depresif. Evet. Yani şimdi tabii günümüzde en büyük sorunlardan biri bu. Hepimiz aslında çoğumuz birazcık daha sosyal medyanın da etkisiyle ve hayat şartlarının da biraz yoruculuğuyla hepimiz biraz yalnızlaştık aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan da hayat insanla güzel bence. Diyalog halinde olunca güzel.
Bence de.
O yüzden hani hayatta her şey denge üzerine kurulu. Bence bunun da dengesini kurmak lazım. Ve kişi gerçekten böyle problemi varsa bunun yüzleşmesi gerekiyor. Bir şekilde tedavisi var, sonucu var.
Evet.
Daha böyle kaygısını azaltabilir. Daha Eleştiriye açık olmak lazım bence birazcık. Birazcık kaygı sahibi olabilmek lazım. Hayatta her şeyi biz mükemmel bir şekilde yapmıyoruz. Sonuçta eleştiri de insanı geliştiren bir şeydir. Hani bunu bu şekilde düşünmek gerekiyor bence. Öyle değil mi?
Aynen, ben de bu şekilde düşünüyorum ve dediğiniz gibi şu da çok doğru.
Evet.
Kişi geçmişte yaşadığı olumsuz deneyimlerden, olumsuz sosyal deneyimlerden veya travmatik olaylardan da etkilenip evet geçmişte bu böyle oldu.
Evet.
Ben geçmişte belki terk edildi ilişkisel olarak veya okul döneminde akran zorbalığı yaşadı, alay edildi.
Evet. Evet.
Bunlar yaşayınca hep hayatında böyle olacakmış gibi de hissediyorlar ve bu yüzden aslında yüzleşmiyorlar, arka plana atıyorlar.
Evet.
Evet, geçmişte bir şeyler yaşandı. Hepimizin geçmişi her zaman çok iyi olmayabilir. Ama bizim terapilerde aslında anlatmak istediğimiz de bu. Evet, geçmişte bir olumsuz deneyimler yaşandı ama bunu günümüzde nasıl düzeltebiliriz? Zaten tabii ki geçmişte bir noktada çalışıyoruz.
Evet.
Bunun günümüzde olumlu olarak yansıması nasıl olur? Bunun üzerinde daha fazla duruyoruz.
Evet. Yani yaşanabilir ama yani sürekli de bu şekilde yaşanacak diye bir şey yok. Dolayısıyla o zaman yaşanacak güzel şeyleri kaçırıyor birey, öyle değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Ya hep geçmiş zaten siz en çok o blokajları çözmeye uğraşıyorsunuz.
Hı hı.
Zaten o blokajlar çözülünce kişi tamamen bambaşka bir birey olarak, daha mutlu bir birey olarak toplum önüne çıkabiliyor zaten, öyle değil mi?
Evet, evet. Çünkü zaten dediğimiz gibi, en başta dediğim gibi kaygıyı tamamen yok etmek veya bundan sonra hayatın artık daha olumlu olacak diye bir kıstas yok. Bunun sözünü zaten kimse veremez.
Bununla baş edebilmek. Bununla baş edebilmek.
Aynen, bununla baş edebilmek çok önemli. Bir daha böyle bir kaygı yaşadığında daha rasyonel olarak nasıl düşünebilirim? Daha olumlu olarak nasıl düşünebilirim?
Ya da aynı acıyı çekmeden, aynı değil mi?
Veya Aynen öyle.
Aynı travmayı yaşamadan daha basit bir şekilde nasıl atlatabilirim?
Aynı duyguları hissetmeden.
Evet.
Tabii.
Çok teşekkürler Elif. Bu konu bence şu an bu programı izleyen herkes bence kendi içine dönüp bir bakmalı. Yani ben de bir anksiyete sahibi miyim? Toplumsal kaygım var mı? Bence bir dönüp bakmalı, öyle değil mi?
Bence de.
Hepimizde birazcık vardır ama bunun dozunu çok iyi ayarlamak gerekiyor.
Evet, biraz daha onu fark edip üstüne gidebilme egzersizleriyle biraz daha böyle deneyimlenebilir bu.
Evet.
Terapilerde de bizim yaptığımız aslında biraz daha bu. Önce bilinçle çalışıp o olumsuz düşünceleri yeniden yapılandırıp daha rasyoneli haline getirip ondan sonra da danışanlarla birlikte beraber belirlediğimiz üstüne gitme egzersizleriyle daha da bu rasyonelleştirilmiş oluyor.
Evet. Yani bu değil de biraz bu şey, insanın kendini hamur gibi yoğurması aslında birazcık.
Evet.
Yani nefes çok önemli burada. Her şeyin başı gerçekten nefes ama 21 gün kuralı diye bir şey var mesela. Yani bu egzersizleri, işte psikoloğunuzun, psikoterapistinin size verdiği egzersizleri, bunu belli bir düzen içerisinde yapmak, bilinçaltını bu şekilde yeniden kodlamak hayatı değiştirebiliyor, öyle değil mi?
Hı hı. Kodlamak gibi. Tabii ki alışkanlıklar gibi sporu 21 gün yaptığınızda hep alışkanlık olur derler ya, aslında bu da bir noktada böyle bir şey.
<laughs> Evet. Evet. Yani işte bir sefer iki sefer değil de buna biraz emek göstermek, çaba göstermek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti Elif.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Size de kolaylıklar diliyorum.
Çok mersi, çok sağ ol.
Evet, bugün toplumsal kaygı ve sosyal anksiyeteyi konuştuk. Konuşmamızı istediğiniz başka konular varsa lütfen bizlere yazın. Seve seve konuşuruz. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.